Merhaba sayın dinleyiciler. Dünyada kim ne içiyor diye bir araştırma yapılmış, Türkiye'de halkın %90'ının çay içtiği ortaya çıkmış. Evde, işte, pastanede, lokantada çay içeriz biz. Kimimiz şekerli içer, kimimiz demli, kimimiz paşa çayı denilen açık ve ılık çayı sever. Ama sonuçta Türk halkı nerede olursa olsun çayı arar. İçtiğimiz çayın tanımı şöyle. Yaprakları sıcak suda bekletildikten sonra içilen uyarıcı bir içecek. Uyarıcı özelliği olduğu için de genellikle kahvaltıda çay içilir. İngilizler akşama doğru içtikleri çaya beş çayı derler. Çay, Çince'den gelen bir kelimedir. Dünya çay kelimesi konusunda ikiye bölünmüştür. Dünyanın bir kısmı çay der, bir kısmı da tea der. Türkiye'den doğuya doğru gittikçe çay kelimesini şey, ça, o ça diye duyabilir ve çay olduğunu anlarsınız. Ama Türkiye'nin yakın çevresinde daima çay denir. Kuveyt'te bile çaycıya çaycı derler. Batıya doğru giderseniz T, T, T biçiminde söylenişler duyarsınız. Osmanlı coğrafyasında çay denilir ama yüzyıllarca Osmanlı toprağı kalmış olan Bosna Hersek'te çay Yugoslavya döneminde unutulmuştu. Başkent Saraybosna'daki ünlü Başçarşı'da gündelik her ihtiyacınızı karşılardınız da 20 yıl önce bir bardak çay içecek yer bulamazdınız. Bütün Boşnaklar kahve içiyor, adına da kafa diyorlardı. Günümüzde ise Bosna'nın her yerinde çay içecek bir yer bulabilirsiniz. Oraya giden Türkler Bosna Hersek'e çayı demlemesini ve çay içmesini yeniden öğretmiştir. Öyle ki Bosna'nın en ünlü şarkıcılarından Dino Merlin'e ya Begova Camisi'nde cuma namazı çıkışında ya da Makbule ablanın çay ocağında denk gelebilir, birlikte çay içebilirsiniz. Çayın değişik biçimde içildiği yerlerden biri Erzurum'dur. Kışın çok soğuk geçtiği Erzurum'da gürül gürül yanan sobanın üzerinde bir güğüm ve bir çaydanlık bulunur. Erzurumlu çayı ağzına koyduğu sert bir şekerle içer. Dişlerinin arasında duran bu şeker bardaktaki çay bitene kadar erimez. Bunun adına da kıtlama denir. Çaysız duramayan Erzurumlu dayı çayın şekerin fiyatı artınca demiş ki, "Gıtlama yah mı yah mı? Çay da mı içmeyah? Ölah mı?" Bazıları çay içeyim yerine çay alayım diyor. Bakkaldan kuru çay alınabilir. Çünkü almak bir şeyi elde etmek demektir ama bardaktaki çay içilir, istenir veya ikram edilir. İngilizce'deki take sözü gibi alınmaz. Çay almak, banyo almak, sahne almak Türkçenin söz dizimine uygun değildir. Hoşça kalın sayın dinleyiciler.
Türk Dil Kurumu sundu.